Evet Cem Hocam, bu Clubhouse'a nasıl üye olunur? Üye olmayanlar için alternatifler neler?
Şimdi aslında Clubhouse'a üye olmadan önce Clubhouse'un farklı bir tarafından daha bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Çok önemli bir konulardan bir tanesi. Şimdi Clubhouse uygulamasını iOS'ta yükleyenler Clubhouse uygulamasının logosunda birini görüyorlar. Yani kim bu adam?
Evet.
Yani aslında epey süre bu konuşuldu. Kim bu adam, kim bu adam? Sakallı bir gitar elinde olan biri var orada. İşte bu kişi aslında Clubhouse'a Temmuz ayında katılmış olan, işte adı da Bomani X olarak geçen bir caz gitaristi, şarkı yazarı, aynı zamanda dijital strateji uzmanı. Kendisinin Clubhouse'da Cotton House diye bir odası var. Cotton House işte bu biliyorsunuz caz kulüplerinin falan o eski ismi. Burada caz tartışmaları yapılıyor ve o kadar popüler oluyor ki 19 bin kullanıcısı varken Instagram'da şu anda milyonun üzerinde falan filan. Aslında Cotton House şunu da söylüyor. Yarın öbür gün herhangi bir Clubhouse kullanıcısı o logoda kullanıcı olarak yer alabilir. Bu aslında kullanıcılara verdiği çok farklı bir şey. Yani farklı bir itibar. Üye olmak sevgili arkadaşımız da belirttiği gibi aslında davetiye bazlı bir üye olma. Yani bu word of mouth dediğimiz kulaktan kulağa yayılan bir sistemle bir kullanıcı size bir davetiye yolluyor ve siz bu davetiye ile onun refere etmesiyle, sizi tavsiye etmesiyle buraya üye oluyorsunuz. Üye olmak gayet basit. Gene tekrarlayalım. Sadece iOS kullanıcıları şey yapılıyor ve ben de sevgili arkadaşımıza katılıyorum. Android'den sonra da gayet büyüyecek bir uygulama. Ama az önce de altını çizdim. Şimdi Clubhouse'la ilgili bazı sakıncalar var. Bunların altını çizmek istiyorum. Bir kere diğer sosyal medya uygulamalarının bazılarında olduğu gibi 18 yaşla ilgili önemli bir sorun var. Yani her ne kadar kullanıcılar davetiye bazı üye olsalar da 18 yaşının altındaki kişilerin de buraya üye olması ve bir takım sohbetlere katılması mümkün. Bu sohbetlerin içeriğiyle ilgili bazı sakıncalı durumlar olabilir. Yani şu anda hani daha bismillah bu şey yürürken hani şey yapmak istemiyorum ama bunları da söylemek gerekiyor. Çünkü Amerika'da şu anda en çok tartışılan konulardan bir tanesi çocuklarımız Clubhouse uygulamasında ne kadar güvenli? Yani bu bir sürü web sitesinde, bir sürü yayında çıkan konulardan bir tanesi.
Şu anda 6 milyonu geçti. Yani Türkiye'deki şöyle söyleyeyim, Twitter kullanıcıları aşağı yukarı 12 milyon civarında, yarısına ulaştı. Çok yakında Twitter'ı geçeceğine inanıyorum ben Türkiye'de.
Evet, tabii burada Clubhouse tarafında özellikle kişisel veriler konusu da tabii ki gündeme gelecek. Bir süre sonra aynı aslında WhatsApp'ta olduğu gibi onu da biraz sonra konuşuruz. Bunun sözleşmesinin güncellenmesi belki söz konusu olabilir. Burada tabii biraz daha bunun ötesinde biyometrik veri de söz konusu olacak. Çünkü ses kaydı alınıyor.
Evet.
Bununla ilgili riskler neler olabilir onları da beraber değerlendirebiliriz. Skype bağlantısı üzerinden Ankara'dan bir konuğumuz var. Ben kendisini de dahil etmek isterim öncelikle. Sonrasında zaten beraber sohbete devam edeceğiz. Kişisel veriler konusuyla da ilgili uzman olduğu için. Evet, Profesör Doktor Mustafa Alkan hocamızı Gazi Üniversitesi'nden akademisyen. Hocam hoş geldiniz aramıza. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. Çok sağ olun hocam. Şimdi biz Clubhouse konusunu konuşuyorduk bir taraftan. Tam da olay aslında kişisel veriler tarafına da geldi. Clubhouse'a biraz daha devam edeceğiz. Bu anlamda derinleştireceğiz. Şimdi kişisel veriler kısmında kanun kapsamına nasıl girecek? Bu konuda özellikle Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları nelere dikkat etmesi lazım sözleşmelerle alakalı olarak? Birazcık Clubhouse üzerinde çok kısa konuşabilirsek sonrasında devam edip kişisel veriler tarafında detaylı olarak konuşacağız.
Öncelikle evet, öncelikle yeni programın da hayırlı olmasını diliyorum. Başarılar diliyorum sizlere. Şunu söylemek istiyorum. Gerek bu Clubhouse konusu, gerek diğer sosyal medya uygulamalarına baktığımızda kişisel verilerin korunması veya güvenliği noktasında daha önceki tartışmalara benzer bazı tartışmaların da gündeme geleceği malum. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Bu veya bundan sonraki süreçte çok daha fazla bu tür konuları tartışıyor olacağız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu tür sosyal medya uygulamaları kullanırken ya da bu konuda bir takım düzenlemeler yapılırken şuna bakmak lazım. Mesela başlangıçta internetle ilgili konular çok tartışmıştık. Hatırlarsanız internetin ne getirdiği ne götürdüğü konularında. Sonra sosyal medya konusu gündeme geldi. Bu konuda da yoğun bir şekilde tartışmaları sürdürüyoruz. Ben bu tür konular gündeme geldiğinde ısrarla üzerinde durmak istediğim bir konu var. O da şu.
Öncelikle biz bu tür ortamları, bu tür teknolojileri, bu tür platformları kullanırken doğru kullanma kültürünü nasıl edinmemiz lazım? Bu konuda ne tür çalışmalar, ne tür faaliyetler, ne tür aktiviteler yapmamız gerektiğinin birinci öncelik konusu olması gerektiği düşüncesindeyim. Değilse biz çok genç ve dinamik nüfusa sahip bir ülkeyiz ve toplumuz ve çok da yoğun teknoloji kullanan ülkelerin başında geliyoruz. Ve baktığımız zaman Türkiye olarak da bu teknoloji kullanma potansiyeli noktasında da gelişmiş ülkelerin bile zaman zaman önünde yer aldığımızı da biliyoruz. Burada bu bilgi çağında, bu bilgi toplumunda, bu yeni dünya düzeninde biz iki şey yapmamız gerekiyor. Yani bir, fiziksel değişimi dönüşümü ki o bilgi teknolojilerine sahiplik oranı Türkiye'nin bu konuda bir problemi yok. İkincisi ve en önemlisi, bundan daha önemlisi, bilgi ve iletişim teknolojilerini doğru kullanma kültürünü edinme konusu. O açıdan ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. Biz ülke olarak ilk yapmamız gereken konu, biz bu ortamları, bu platformları, bu teknolojileri nasıl doğru kullanacağız, nasıl amacına uygun kullanacağız ve buralardan nasıl somut faydalar elde edeceğiz. Bu sosyal anlamda, bilimsel anlamda, ekonomik anlamda, teknolojik anlamda buralardan nasıl yeni düşünceler, yeni fikirler, yeni teknolojiler üretme kabiliyeti ve yeteneğini kazanacağız? Bence biraz bunlar üzerinde durmakta fayda var diye düşünüyorum. Çünkü eğer biz bu ortamları doğru kullanma kültürüne sahip olmak isek, kişisel veriler konusunda da problemler yaşayacağız. Sosyal konularda da problemler yaşayacağız. Mahremiyet konusunda da problemler yaşayacağız. Her ne kadar bir takım düzenlemeler, denetlemeleri hayata geçiriyor olsak da günün sonunda bu düzenlemeler, denetlemeler de bir sonuç elde etmeyecek. İşte kısa süre önce WhatsApp konusu gündemdeydi. Şimdi Clubhouse konusu gündemde. Birkaç ay sonra bir başka konuyu buralarda tartışıyor olacağız. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Hangi düzenlemeyi yaparsak yapalım ve bu düzenlemeleri ne şekilde uygulamak istersek isteyelim, eğer biz bu ortamları bütün toplumun tüm kesimlerinde doğru kullanma kültürüne, amacına uygun kullanma kültürüne sahip bir çalışma ve faaliyet yürütmez isek bunları çok tartışacağız, çok konuşacağız diye düşünüyorum. Sizlerden de ricamız bu yönde etkinlikler, programlar, çalışmalar yapılmasının çok daha önemli ve faydalı olacağını da buradan ifade etmek istiyorum.
Evet Sayın Hocam, yani önemli bir noktaya aslında temas ettiniz. Her hangi bir sosyal medya hangisi olursa olsun bunu nasıl kullanacağımız, Gerçekten kendimize katma değer anlamında bunun ne kattığına bakmamız lazım. İşte Twitter kullanıyorsak da, Facebook'ta ya da LinkedIn ya da şimdi işte Clubhouse. Bu gerçekten bize fayda sağlıyor mu? Bizim gelişimimize fayda sağlıyor mu? Bu nokta önemli. Ama belki burada biraz daha konuyu açmak adına, somut olması adına buradaki önerileriniz ne olur? Şimdi hep başkalarından bir şey bekleyerek ilerlediğimiz zaman maalesef teknoloji tarafında da herkes bekler pozisyonunda oluyor, adım atmıyor. Biz bu adımları atmak üzere zaten bu programı başlattık. Bizim görevimiz buradan hem devlet yetkililerini bu anlamda görüşleri aktararak bilgilendirmek hem de bir bakıma herkesin düşüncesini aktarabileceği bir platform yaratmak. Burada çözüm önerileriniz ne olur? Yani bu sosyal medya konusunda nasıl bilinçlendirebiliriz? Nasıl doğru kullanabiliriz? Neler söylersiniz?
Tabii ki çok önemli. Hemen şöyle söyleyeyim. Birinci önceliğimiz Türkiye'de bütün dünyanın beklentisi şuydu. Türkiye dünyanın en genç ve dinamik nüfusuna sahip bir ülkedir ve 2020 yılında bundan yaklaşık 15 yıl kadar önce Dünya Bilgi Toplumu Zirvesi'nin ana temalarından birisi buydu. Ve Türkiye'den beklenen şey şuydu. Türkiye bu kadar genç ve dinamik nüfusuyla 2020 yılında bilgi toplumu olma noktasında en başarılı ülkeler arasında yer alacak. İlk 5, ilk 10 içerisinde. Bu teknolojik gelişme açısından da, ekonomik gelişme açısından da, IT teknolojileri konusunda da, yazılım konusunda da. Ve Türkiye'den beklenen şuydu. 2020 yılında Hindistan'ın yani 2004 yılında 30 milyar dolar yazılım ihracat yapan Hindistan'ı Türkiye 2020 yılında yakalayacak diye bekleniyordu. Biz 2020 yılına geldiğimizde siz de biliyorsunuz henüz 2 milyar dolar civarında bir yazılım yaptık. Burada şunu söylemem istiyorum özellikle. Bizim bu genç ve dinamik nüfusumuzu çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Ben şöyle söylemek istiyorum. Önümüzdeki süreç her şeyin daha da sayısallaştığı, her şeyin dijitalleştiği, bütün süreçlerin sayısal ortama, iletişim, internet ortamına dönüştüğü bir siber dünyadan bahsediyor olacağız. Ben diyorum ki bu siber dünyanın siber bireylerini, yani e-bireylerini, yeni bir insan tipini Türkiye olarak bizim inşa etmemiz gerekiyor. Eğer bu yeni dünya düzeninde, bilgi çağında, bilgi toplumunda var olmak istiyorsak devlet olarak birinci önceliğimizin şu olması lazım. Yeni bir insan tipi tanımlamamız lazım. Yeni bir e-birey diye nitelendirdiğimiz bu yeni dünya düzeninin insan tipini, bu insan tipini nasıl yetiştireceğimize ilkokuldan üniversiteye kadar bütün politikalarını, stratejilerini, eğitimini, içeriğini, her şeyini planlayıp, programlayıp biz yeni dünya düzeninin insanlarını Yani Türkiye'deki insan kaynaklarını nasıl oluşturacağımızın projelerini ve stratejilerini hayata geçiriyor olmamız gerekiyor. Çünkü Şenol Bey, siz de biliyorsunuz, dünyada ülkelerin zenginliği iki şeyle ölçülüyor. Birincisi sahip oldukları bilgi miktarı, ikincisi de sahip oldukları bilgili insan kaynağı sayısı. Bakın bütün bu sosyal medyalar bir şey yapıyor. Dünyanın verisini ve bilgisini toplayarak en çok bilgi miktarına, veri miktarına sahip olmak istiyorlar. Dün WhatsApp'ı tartışırken de böyleydi. Twitter'ı, Facebook'u tartışırken de böyleydi. Google'ı tartışırken de böyleydi. Yani niye topluyorlar bu kadar veriyi? İşte çünkü dünyada zengin olmanın birinci temel şartı sahip olduğumuz veri miktarı, bilgi miktarı, sonra da bilgili insan kaynağı. Öyleyse biz öncelikle ne kadar çok bilgili insan kaynağı yetiştirebiliriz ve ne kadar çok bilgiye sahip oluruz, bunun yollarını aramamız lazım. Bunun için de bu yeni dünya düzeninin yeni bireyini oluşturabilecek ilkokuldan üniversiteye kadar yeni bir eğitim sistemini, yeni bir takım uygulamaların hayata geçirmemiz birinci önceliğimiz olması gerekir. Yani en önemli öneri diye söyleyebileceğim şey budur. Bunun dışında da tabii ki bütünüyle teknolojiyi tüketirken, teknolojiyi kullanırken toplumun tüm kesimlerine, sadece öğrenciler için söylemiyorum, her yaş grubundaki insanlara gerek medya kanalıyla, gerek eğitim ortamları kanalıyla, müesseseleri kanalıyla, gerek de hükümet olarak, devlet olarak bu yeni dünya düzeninin doğru insanı olabilmek ve bu teknolojileri doğru kullanma kültürünü aşılayabileceğimiz, verebileceğimiz ciddi bir politika ve strateji hayata geçirmemiz büyük önem arz ediyor.
Evet hocam, yani söylediğiniz kısım çok önemli. Değerli bilgiler aktardınız. Özellikle düşündüğümüz zaman dünyadaki mesleklerin %60-65'i önümüzdeki 10-15 sene içerisinde değişecek. Yani yerine yepyeni meslekler gelecek. Dolayısıyla eğer klasik eğitim sistemleriyle devam edersek bu süreçte biz gençlerimizi, çocuklarımızı bu değişime nasıl ayak uydurmasını bekleyebileceğiz? Onları nasıl hazırlayacağız? Burada tabii çok önemli planlamalar yapılması gerekiyor. Eğitim çok çok önemli ki Türkiye genç nüfusuyla beraber çok ciddi bir potansiyele sahip. Bu potansiyelini verimli hale getirmesi gerekiyor. Beyin göçünü aslında önleme anlamında da özellikle gençlerimize açacağımız bu yeni istihdam imkanları ki yeni mesleklere uyumlu hale getirmesi gerekiyor. İşte üniversitelerin sanayiyle bu anlamda işbirliği içerisinde olması, dünyadaki trendleri takip ederek belki bazı bölümleri kapatıp bazı bölümleri açması gerekiyor ki üniversite bile dediğiniz gibi çok bunun için geç. Yani ben hatta anaokul düzeyinden çocukların ilgi alanlarının fark edilip, keşfedilip buna uygun olarak yönlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü dünya çok değişti. Özellikle pandemiyle beraber hayatımıza yepyeni normaller geldi. Eskiden işte bu tip bağlantılar bile, toplantılar, Genelde yüz yüze yapılırken artık herkes işte online toplantılara alıştı. İşte uzaktan çalışma kültürünü edindi. Eskiden bir gün bile uzaktan çalışmak istediğinde insanlar şirketlerde, kurumlarda olay olurdu. Şimdi gayet normal oldu, hayatımıza girdi. Dolayısıyla bu yeni normalleri ve önümüzde gelecek yıllarda bizleri neler beklediğini çok iyi analiz ederek, görerek bunlara uygun planlama yapmamız gerekiyor. Çok doğru noktalara temas etmeniz.